Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem "Et-taibu minez-zembi kemen la zembeleh." Sıdk ile günahlarına tevbe edenler hiç günah işlememiş gibi olurlar. Biz de inşallah bu gece dedik, İslam laf değil, İslam laf-ı güzaf değil, İslam hayat nizamı. yirmi dört saatin İslamca geçmesi lazım olan bir din. Eh eddinün nasiha. Cenab-ı Peygamber din nasihatle kaim buyurmuş. Biz de dilimiz döndüğü kadar kardeşlerimize bir takım kitap ve sünnete müteallik sözler söylemeye çalışıyoruz. Ama din söz dini değil, ameli din, icraat dini. Bu nedenle Rabbim emrettiklerine sıkıca sarılmak, nehyettiği şeyden de vahşi arslandan kaçar gibi kaçmak nasip etsin. Bunu milletçe yaşatsın. Bunu devletçe yaşatsın. Devlet, milletin babası, devlet baba diyor. Öyleyse devlet baba, milletinin bedeninle meşgul olduğu kadar ruhuyla da meşgul olacak. Mevla-i Müteal nevm-i gafletten ikaz buyursun. Hayırlı uyanıklıklar versin.